Manchester United Galatasaray maçı olur gibi.
Marcus Rashford ceza alanında içeri çevirdi. Højlund. Şuyu gösterdi. Pas şimdi ona doğru. Wilfried Zaha ceza alanında. Zaha kontrol etti. Wilfried Zaha! Gol!
Bunu yapmayacaktın Bruno Fernandes.
İçeri çevirdi. Mount Højlund sıyrıldı.
La hele de git. Görmüyor musun la offside. Hoş. Hoş lan. Hoş. Yürü, yürü lan. Hoş lan. Bir de adı da bunun hoş lan. Hoş lan.
Yerden çevirdi. Kerem! Gol! Gol!
Okuz. Okuz. İnşallah hata yaparsınız.
Geliyor. Icardi!
Birazdan böyle olacak.
Kaçırdı gerizekalı.
Diyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Icardi.